Selamlar. Saygıdeğer izleyiciler ve kıymetli hocamız, bugün sözlü anlamanın dört düzeyini açıyoruz. Sözlü anlama kaç düzeyde incelenir? Dört düzeyde. Temel anlama, sesleri, kelimeleri, cümleleri ve aralarındaki bağları çözme, doğal ve hazırlıklı konuşmaları ayırt etme, yarım fikri ve eksik cümleleri kavrama. Yorumlayıcı anlama, ön bilgileri aktarılan bilgilerle bütünleştirip yeniden anlamlandırma, amaç, ana düşünce, ton ve sözel olmayan ipuçlarını çözümleme, bilgileri zihinde düzenleme. Sorgulayıcı anlama nasıl yapılır? Temel anlama, sesleri ayırt etme, kelime ve cümleleri tanıma, bağları kurma, kelime ve cümleler arasındaki ilişkileri belirleme, eksik ifadeleri tamamlama, yarım fikirleri bağlamla anlamlandırma, konuşma türünü ayırt etme, doğal ve hazırlıklı konuşmaları ayırt etme. Yorumlayıcı anlama için hangi adımlar izlenir? Amaç belirleme, konuşmacının niyetini ve metin türünü bilgilendirici, alaycı, akıcı çözme. Ana düşünce, ana ve yardımcı düşünceleri saptama. Sözel olmayan ipuçları, duruş, ifade, jest ve mimikleri okuma, bağlantı kurma. Ön bilgilerle yeni bilgileri ilişkilendirip zihinde düzenleme. Sorgulayıcı anlama nasıl yapılır? Uygunluk ve doğruluk, hedef gruba uygunluk, bilgi vericilik ve tutarlılık sorgulama. Karşılaştırma, farklı bakış açılarını ve ipuçlarını karşılaştırma, ayrıştırma, bilgi, yorum, değer ve tutumları birbirinden ayırma, değerlendirme ifadesi, sonuçları sözlü veya yazılı biçimde ortaya koyma. Yaratıcı anlama neleri hedefler? Bütünleştirme ve yapılandırma, yorumlanan bilgileri ön bilgilerle birleştirip zihinde kurgulama, aktarım, günlük yaşama uygulama, sorunlara özgün çözümler üretme, genişletme, metindeki düşünceleri yeni bilgilerle zenginleştirme ve kullanma. Kıymetli hocamız ve izleyiciler, sözlü anlama düzeylerinde yürüdüğünüz için teşekkürler. Sesin izini sürmek burada sona eriyor. Selametle kalın.